TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da TRendMedya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Ülkenin gündemi yoğun biliyorsunuz. Özellikle son günlerde konuşulan en önemli meselelerden biri sığınmacı meselesi kuşkusuz. Bugün enteresan bir gelişme yaşandı. Önceki gün biliyorsunuz İYİ Parti altı genç İstanbul'da özellikle hudut namus pankartı asmışlar ve gözaltına al, alınmışlar. Bugün de çok ilginç bir gelişme yaşandı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, C H P lideri, e, te, özellikle onun talimatıyla C H P Genel Merkezi'nde Ankara'da inanılmaz büyük bir boyut e, sınır namustur şeklinde bir pankart asıldı. Şimdi Twitter'ın en önemli gündem maddesi bu mesele, haberiniz olsun istedim. Yine önemli konuklar ağırlayacağız. Program karşınızda olacağız bugün. İlk olarak Adana'ya gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Mete Çelebi canlı yayında karşımda. Sayın Başkan selam, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar. Çok sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz. Malum Adana biraz e, normal e, diğer şehirlere göre biraz daha sıcak. Biz burada sıcaklarla da uğraşıyoruz. E, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Şimdi sıcaktan tabii yaşadığımız yangınlar vesaire filan, onlar geçtiğimiz günlerde çok gündemimizdeydi ama e, merak ediyorum. Yani Adana da hakikaten ülkenin en sıcak illerinden biriydi ama bu sınırdan kaynaklı. E, genel yani son yıllarda bir artış hissediyor musunuz? E, ve mutlaka görüşüyorsunuzdur, bilim adamı takip ediyor musunuz? Bu konuda Adana ile ilgili özel spesifik elinizde bir bilgi var mı?
Yani şöyle tabii e, bizim e, kendi İl Gençlik Kolları yönetimimizde e, çevre mühendisliği bölümünü bitirmiş e, arkadaşlarımız var. Yine başka bir e, Çukurova İlçe Başkanımız da çevre mühendisi. Bu arkadaşlarımız da sık sık istişare ettiğimizde e, gerçekten bir iklim krizinin var olduğunu ve bunun sonuçlarının kendini çok belli bir şekilde ortaya koyduğunu ara ara konuşuyoruz. E, buna dayalı neler yapabileceğimize dair de çeşitli planlamaların içerisinde bulunuyoruz. Yanı sıra e, Büyükşehir Belediye'mizin bu konuyla alakalı çok uzman bir kadrosu var. Onlar da burada iklim kriziyle alakalı e, neler olduğunu bilimsel bilim kurulu üyeleriyle e, elinden geldiği şekilde araştırmaya çalışıyor. E, yani Adana e, her dönem tabii ki de sıcağıyla ünlü olan bir kenttir. E, insanları gibi bir iklime sahip. İnsanları da çok sıcaktır Adana'nın. E, fakat bu son yıllarda böyle sanki biraz tarihin e, biraz ileri kaydığını, yani e, Ağustos'u Eylül'de, Eylül'ü Ekim'de yaşıyormuş gibi bir e, atmosfer olduğunu bayağı bir e, aşina bir vaziyette hissetmiş durumdayız.
Hmm, bütün ülkede olduğu gibi doğru söylüyorsunuz. Peki. Şimdi Sayın Başkan size çok önemli sorularım olacak. Çünkü Ee, özellikle, özellikle C H P'nin Gençlik Kolları Teşkilatı'nın sıkı e, yapılandığını biliyorum. Çalışmalarının çok yoğun olduğunu biliyorum. E, biraz gençlerin perspektifinden siyasetine bakış açınızı da anlamaya çalışacağım ama e, hem ben biraz yakından sizi tanıyayım istiyorum, hem izleyenleri tanıtalım arzu ediyorum. E, böyle hem e, siyasi bilincinizin nasıl şekillendiğini öğrenmek istiyorum. Kısaca söz ederek başlayalım mı?
Tabii. Şimdi ben e, bin dokuz yüz doksan yılında e, yine böyle sıcak bir günde Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde doğdum. Ben aslen Kayseriliyim. E, üniversite eğitimimi Afyon Kocatepe'de tamamladım. Anadolu Eskişehir Üniversitesi'nde, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde tamamladım. Sonrasında e, gelip Adana'ya yerleştim ve burada e, hem e, ticari hem siyasi faaliyetlerimi hayata geçirmeye başladım. Yani te küçük yaştan beri aslında ailemizin içerisinde bulunduğu e, ikinci nesil olarak siyaset ve politika bizim ailemizin içerisinde vardı zaten. Buralardan esinlenerek bu Çukurova'nın bereketli topraklarında da bu işlemi gerçekleştirmeye başladım ve e, aktif bir şekilde son e, on on bir yıldır burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı altında siyasetimizi ve ilkelerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir yıldır e, altı Eylül'de birinci yılımız dolacak. Bir yıldır da e, Adana İl Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yürütmekteyim. E, gençlerin en çok e, yani bizim aslında hitap ettiğimiz kitlenin e, son neredeyse işte yirmi yılının e, AK Parti iktidarıyla geçtiği için bu arkadaşlarımız fazla derecede e, politize olamıyorlar. Artık e, politika bunlar e, adında biraz daha farklı yerlere geçiyor. E, siyasette üç yıl önce söylenen şeyin beş yıl sonra farklı bir hale geldiği onları politikanın uzağına itiyor. Biz bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine uygun, Atatürk ilkelerine uygun bir çizgiyle e, siyasetin aslında insanı anlamak ve insana yardımcı olacağı bir sanat e, gibi görünmesini sağlayıp genç arkadaşlarımızla birlikte e, yüreğinde demokrasiyle, Atatürk ilke e, ve inkılaplarına uygun vaziyette e, vatandaşların hak, hukuk ve e, yaşam mücadelesini sağlıklı bir vaziyete getirebilecek vaziyette biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bir yıldır da e, burada çok ciddi bir performansla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Adana'da e, yerel seçimlerde edindiğimiz iktidar, yereldeki edindiğimiz iktidarı genele taşımak için altyapı çalışmalarını, e, her an olası bir seçime karşı neler yapabileceğimize dair çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yanı sıra e, gündelik ve rutin faaliyetlerimizi hayata geçiriyoruz ve en önemli kaynağımız olan şu an yeni bir kuşak, e, tamamen e, politik olmayan ama e, çoğu politikacılara adeta e, bilgi birikim ve söylemleriyle ders niteliğinde olacak e, kitleye erişmeye çalışıyoruz. Biz bunlara işte e, partimizin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kendisi demokrat amca olarak kendisini nitelendirip bu arkadaşlarımıza ulaşıyor. Biz de e, demokrat amcanın Z kuşağına neler söylediğini e, kendi e, siyasi iç tüzüğümüze uygun bir vaziyette yerine getirmeye çalışıyoruz. Yeni arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Bu noktada da Adana'da ne yazık ki e, bir göç dalgası var. Beyin göçü dediğimiz. Yani burada yetişen çocukların üniversiteyi kazandıktan sonra tekrar Adana'ya geri dönme isteği neredeyse ortadan kalkmış. Bunu yeniden perçinleyip bu Çukurova'nın o eski bereketli günlerine gençlerin sayesinde getirebilmek için elimizden gelen bütün uğraşları sarf ediyoruz. Cansiperhane çalışıyoruz.
Peki. Şimdi hemen kısa kısa soracağım. Kısa kısa da yanıt almak istiyorum. Zamanı doğru kullanalım diye. Aileden aslında siyaset içindesiniz. Yani ikinci kuşaksınız. Öyle söylediniz. Ee, kim yakından ilgileniyordu?
Yani şöyle, e, dedem ve dayım e, ilgileniyordu. Annem babam tamamen, annem ev hanımı, babam işçi emeklisi. E, onlar politikanın daha dışındaydı ama sosyal demokrat ve Atatürkçü bir aileden gelen bir çocuğum. E, ailem tamamen e, ömrünü benim eğitimime ve kardeşimin eğitimine ta- adamış olsa da ben biraz e, aslında o hani anne içgüdüsünden biraz uzaklaşıp siyasete ya yapma oğlum dese de e, bizim bu ülke için e, verecek e, son damlasına kadar kanımızı akıtacak bir borcumuzun olduğunu, dedelerimize borcumuzun olduğunu düşünerekten ben elimden geldiğince bütün davamı bu noktada sergilemek zorunda olduğumu hissederek yola çıktım. E, Ama dede ve dayıdan gelen bir e, siyasi o kan akımı var.
Ve peki işte en çok siyaseti kiminle konuşuyorsunuz aile büyükleriniz içinde?
Babamla konuşurum aslında. Tamamen e, yani politikadan uzak olmasına rağmen babam e, gündemi çok iyi takip eder ve sıkı bir tarih bilgisine sahiptir. Geçmişte yaşanılan olayla bugünkü olayları kıyaslama ve bu noktalardan çağrışım elde edebilmek için babamla daha çok konuşurum. E,
Mesela sizi e, yani baktığınız şeyler geliyor. Önümüzdeki zaman diliminde e, tehlike arz edebilecek veya rahatsızlık doğurabilecek ya da temkinli olmasını e, olmanı gerektirecek şunlar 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 yaşanabilir. E, bunlara dikkat et gibi uyarılarda olur mu mesela?
tabii yani kendi kendi lise yıllarında birçok e, problem yaşadığı için bu işte sağ sol davalarının olduğunu, bunların tekrar yaşanmasından çok korkuyor. Bir de ailem Kayseri'de, ben burada Adana'yım. Onların gözlerinin önünde de olmayınca ayrı bir onlar bu noktada endişeleniyor. Fakat uyarıları hep e, siz dilinizi sevgiden ve insandan yana koyun. Karşı taraf ne olursa olsun siz her türlü gelebilecek kötü şeylerde sevgiyi göstererek daha iyi bir noktaya gelebileceğinizi savunun ve kavgadan uzak durun evladım. İşte kimseyle dövüşmeyin. Sonuçta görüşler, düşünceler, ideolojiler her zaman değişkenlik gösterebilir. Sizin durduğunuz yer doğru, sen doğruyu savun ve zamanla yanlış diye nitelendirdiğin şeyler de seninle aynı noktaya gelecektir. Çünkü bu ülkenin e, en büyük çizgisi Mustafa Kemal Atatürk'tür. E, ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yoluna yanlış düşünenler de varsa doğruyu göstererek o çizgiye davet etmek en güzelidir der. Bu şekilde bir yol haritası sunar bana.
Sayın Başkan, teşkilatta kaç kişisiniz? İl teşkilatında.
İl başkanlığımızda, yani il örgütümüzde bizim e, yirmi kişi asil yönetim listemiz var. E, yirmi kişi de yedek listemiz var.
Peki.
Totalde kırk kişiyle ama aktif olarak, yani tüzük e, kurallarına uygun vaziyette yirmi artı bir e, şeklinde bir yönetim kurulumuz var.
Peki, şimdi arkadaşlarınızla mesela bir araya gelip özel toplantılar yapıyorsunuz tabii. Yani çalışma prensibinizi, takviminizi şekillendirmek için gündemi mutlaka masaya yatırıyorsunuz.
Tabii.
Ama en çok nelere konuşuyorsunuz? Yani sizin kendi ajandanızda teşkilat olarak, İl, Adana İl Gençlik Teşkilatı olarak ajandanızda e, mesela ilk beş sırada e, gündemden asla e, ayrı tutmadığınız en önemli sorunlar nelerdir? Neleri işaret ediyorlar arkadaşlarınız?
Bir, birinci, birinci sırada en çok ilgilendiğimiz nokta genç işsizlik.
Hmm.
Biliyorsunuz e, Adana'da şu anda merkez üç ilçe, e, Ceyhan ve e, İmamoğlu ile beş tane ilçe Cumhuriyet Halk Partili belediye. E, şu anki mevcut belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız geçmiş dönem Seyhan Belediyesi Belediye Başkanıydı. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı oldu ve Seyhan Çukurova'da, merkezde bizde. Haliyle partimize yeni gelen ya da partimize yıllardır emek veren arkadaşlarımızın en büyük isteği belediyelerde iş sahibi olabilmek. E, haliyle Adana'yı duymuşsunuzdur. Adana e, çok, Büyükşehir Belediyesi özellikle çok ciddi bir borç batağının içerisinde devraldı.
Tabii.
Bilmiyor muyduk? Tabii ki de biliyorduk. Fakat işin ehemmiyetini e, bazı e, işte o kuyular olayı olduğu gibi bazı e, kanunsuzluklar noktasında bu kadar bilgimiz yoktu. Haliyle arkadaşlarımız iş umuduyla çok fazla çek, bir katılım sağladılar partimize. Buradaki aktif üye sayımız da giderek artmaya başladı. İş istihdamı noktasında biz e, hemen hemen e, haftada bir mutlaka işsizlikle alakalı ne yapacağımızı sık sık konuşuruz. Yanı sıra bizim ekibimiz, e, arkadaşlarım çok başarılı. Hepsinin kendi alanında ayrı ayrı e, başarılı bir fikstürleri var ve bu noktada her konuya dair, yani dış politikada başlık açtığımızda, dış politikada neler yapacağımız dediğimizde, yani Suriyelilerden daha önceki dönem gelen Afganlarla şimdiki Afganlar arasında bile politika üretebiliyoruz. Ekonomi dediğimizde ekonomikle ala-, ekonomiyle alakalı Merkez Bankası'na dair yorumlar gelebiliyor. Ama bizim ana konumuz, konumuz işsizlik, daha sonra eğitim ve yoksul aileler. Yoksul ailelerin çocuklarının e, ilgilenilmesi, eğitim alanının, eğitim hakkının gasp edilmemesi ve onlara daha temiz, daha nitelikli eğitimin oluşturulması için çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Hmm.
Ve tabii ki de günümüzün, çağımızın en önemli e, yekparesi dijital bir çağ olduğumuz için e, dijitalleşen dünyada da bunu kaçırmadan, ayak uydurarak e, güçlü bir e, örgüt modeli çiziyoruz burada.
Peki. Hmm. Peki, şimdi mesela e, merak ediyorum, e, sosyal proje geliştirme şansınız oluyor mu? E, yaptığınız sosyal projelerle ilgili e, beklediğiniz desteği görüyor musunuz?
Şimdi e, iki tane, yani zamanımız olmadığı için iki tane e, projeden ben e, örnek vereyim. Birisi dijital alanda, birisi de e, o Çukurova'nın bereketli topraklarıyla alakalı bir şey. E, biz göreve geldiğimizden hemen sonra bir dijital temizlik kampanyası başlattık. Temizlik haftasına denk geliyordu. Buradan ben bizi dinleyen e, değerli seyircilere de e, bunun e, farkındalığını göstermek istiyorum. Çünkü dijital temizlik denen şey, dijital ağda bulunan mail, S M S, WhatsApp, diğer uygulamalar, bütün sosyal medya uygulamaları, yazışmalar, görüntü vesaire. Bunların hepsi bir ağ içerisinde bulutta depolanıyor. Ve bu depolanan veriler siz silmediğiniz sürece orada silinmiyor. Sonsuz bir hacimle orada kalıyor. Siz iki bin on yılında herhangi bir veri, yani bir şey arıyorsunuz. Mete Çelebi ile olan bir mailinizi. Arama motoruna Mete Çelebi yazdığınızda sistem bütün Mete Çelebi'yi aradığı için bütün yıllardaki o veri girişini aramaya başlıyor. Ve burada bir e, karbon salınımı, e, baz istasyonlarında kullanılan o enerjiyle karbon salınımı sağlanıyor.
Hmm.
Ve bu karbon salınımının dünyada hava kirliliğine çok ciddi oranda bir katkısı oluyor. Biz bunun farkındalığını yaratmak için bütün dijital ağlarımızdaki fazla verileri silmeye e, hedefledik ve bu noktada çok da başarılı olduk. Birçok arkadaşımız, yani bunu kendi yaş grubumuzda dahi bilmeyen arkadaşlarımız bunu yaptıktan sonra hem kullandıkları bilgisayar, telefon ya da herhangi bir aygıttaki rahatlamayı gördüler, hem de gerçekten gözle göremediğimiz o karbon salınımını e, bir nevi azaldığını hissettiler. Diğer sosyal projede şöyle, e, biliyorsunuz bu yıl e, çiftçi e, gerek pandemi gerek e, ekonomik koşullardan dolayı çiftçi birçok noktada tarlada malı kaldı ve e, aracılar aracılığıyla satmaya çalışsa da e, tarladaki fiyat ile markete yansıyan fiyat arasında büyük bir makas oluştu. Biz bu sene gençlik örgütleri olarak Adana'da birçok ilçemizde, birçok tarlada e, hasatta yardımcı olduk vatandaşlara.
Aa, ne güzel.
Karpuz topladık. Biliyorsunuz Adana'nın karpuzunu da karpuz topladık. E, ve bu karpuzu da işte tabii ki de biz satamayacağımız için yani, yani satın alamayacağız. Çok bizim ekonomik bir gücümüz yok. Yani gençlik kolları olarak bir mali tablosu olmadığı için e, Zeydan Karalar'dan rica ettik. Başkanım bize destek olur musunuz? Biz topladık. Siz belediye olarak acaba satın alıp e, bunu değerlendirebilir misiniz dediğimizde başkanımız sağ olsun yüz ton karpuz satın aldı. Tabii biz o kadar toplayamadık ama yüz ton karpuzu satın alıp burada e, Büyükşehir Belediyesi'nin derman ekibiyle halka dağıttı. Yani destek noktasında evet üç merkez belediyemiz de dilediğimiz zaman dilediğimiz şeyi bize sağlıyor. E, ve diğer belediyelerimiz de tabii. Böyle bir e, vatandaşa dokunan, e, bize de biraz spor olup biraz o e, yani tarla gücünün, emek kavramının geçmişte ilk tanımlanmadaki zamanını bize yaşattı. Ve böyle ellerimiz dolu dolu karpuzları e, şeye, e, tırlara yükleyip onları vatandaşa dağıttık.
Şahane. <laughs> Ne
Böyle bir projemiz oldu.
Çok güzel, çok güzel şeyler bunlar. Bunları duymak, onların sizinle temas etmesi, onlara destek olmak, bir arada olmanız ne güzel şeyler. Peki Sayın Başkan, merak ediyorum. Ee, eleştiriyor musunuz? Şimdi mesela gençler şey diyorlar. Hani biliyorsunuz altmış beş yaş üstü hukuki olarak bakıldığında e, noterden e, sağlığı yerindedir raporu almadan işte e, şey yapamaz. Hani bazı e, resmi işlemleri yapamaz.
Kredi şeyler.
Ah vesaire. E, ama Türk siyasetinde e, altmış beş yaş üstü ülke yönetenlerin e, sağlıklı karar alıp almadıkları yönünde çok ciddi eleştiriler var. Gençler bunu aralarında hep çok konuşuyorlar. Siz mesela tabii ki e, yaş bazında değerlendirin istemiyorum. Öyle bir talebim yok ama e, zaman zaman a, perspektif açısından karşı e, olduğunuz e, ya da sizin gibi düşünmediğini düşündüğünüz oluyor mu? Daha E, uzun senelerdir siyasetin içinde olan isimlerle alakalı ilişkilerinizde.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, bu eleştiriye katılıyorum ama şöyle bir durum var. Ee, biz ve onlar olarak nitelendireceğim. Ee, onlar derken kesinlikle ötekileştirdiğimden değil. Şöyle bir sistemimiz var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, bir kere siyaset, e, en önemli siyasetin birinci kuralı tecrübedir. Daha sonra ilim, daha sonra saygı ve sevgiyle çoğaltabiliriz bunu. Biz burada büyüklerimizden gördüğümüz parti terbiyesi diye e, yazılı olmayan kurallarda biz şunu gördük. Büyüklerimiz her zaman bize müdahale ederler. Fakat bu müdahale esnasında e, kendi başlarına alan ya da kendilerine yönük, yönelik bir karar aldırma noktasında değil.
Bir karar aldırma noktasında değil.
Burada yapılacak olan şey sadece şey.
Burada yapılacak olan şey sadece şey.
Çok özür dilerim. Kendi sesimi duyuyorum.
Çok özür dilerim.
Şu anda duyuyor musunuz beni?
Sizi duyuyorum ama benim sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, gayet net duyuyorum. Evet.
Tamam, kaldığım yerden devam edeyim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşı dediğimiz yaşın üzerinde olup siyaset yapan insanlar dahi e, asla tek başına karar almazlar. Ve bu bir, gerek yönetim kurullarıyla, gerek meclisleriyle, gerek kendi e, ekip toplantılarında e, bir kişinin kararıyla neticeye varılmaz. Bizim bugün yaşadığımız noktada e, bir kişiyle yönetilen bir ilke var ve bunun aslında şöyle söyleyeyim Naime Hanım.
E, yaş sorunu evet bir sorunsal ama inanın hayatta e, bir toplum adına karar alınacağı zaman e, tek bir kişinin vereceği karar hiç sağlıklı olmayabilir. Burada yaşınız ne olursa olsun. Bugün ben Cumhurbaşkanı olayım. otuz otuz bir yaşında tek başıma karar aldığımda bir sağlık olmaz. Ya da e, altmış, altmış beş, yetmiş yaşında bir Cumhurbaşkanı olduğunda tek başına aldığı bir kararda sağlıklı olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaş sınırı yoktur. Tecrübe, ilim, saygı, sevgi vardır. Yaşlı diye nitelendirebileceğimiz kişiler vardır ama tek başına karar almazlar. Burada bir demokratik özgürlük vardır. İç özgürlüğümüz vardır. Herkesin fikrine saygı duyulur. Fakat biz geçtiğimiz günlerde bir yangın oluyor. Ülke ciğerlerini yanıyor ülkenin. Ee, yani bakanlıktan gelen uçağın hangi ağacı söndüreceğini e, külliyeye soruyorlar. Yani burada ne yazık ki işte yaşın önemi yok. Eğer ki bir dikta rejimi varsa, bir tek adam kanunu varsa, e, gece yarısı rüyadan uyanmayla ülke adına, toplum adına kararlar alınıyorsa gece yarı kararnameleriyle, e, burada aslında yaşı değil de biraz rejimi ve gönülde yatmayan demokrasiyi e, konuşmak lazım.
Peki, siz sistemin aslında çarklarını eleştiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, ve ben de ne yalan söyleyeyim, tecrübeye çok inananlardanım. Ee, yani bu tip işlerde özellikle katılımcı demokrasiye ve ortak akla çok inananlardanım. Yaşı ne olursa olsun e, sizin gençlerin görmediği bambaşka bir perspektifi, e, bu, bu işte çok daha e, büyük emek harcamış, hayatını belki de siyasete adamış e, tecrübesiyle önünüzü açacak, değil mi? Uyarılarda bulunacak, e, tespitleri de paylaşmalarında çok büyük bir fayda görüyorum. Peki Sayın Başkan, e, şimdi sizce Türkiye'nin en önemli üç sorunu nedir? Yani ben hani bunu il, il başkanlarıyla, parti genel e, başkan yardımcılarıyla falan hani hep konuşuyorum ama gençler açısından Türkiye'deki en önemli üç sorunun ne olduğunu merak ediyorum.
Eğitim birinci sıra çok büyük bir sorun. Ekonomi e, mutlak sorun. E, üçüncü olarak da e, yurt dışı dolaşımının olmaması. Gençler olarak ciddi bir sorun. Üçünü de kısaca açacağım. Eğitim zaten klişedir, herkesin bildiği gibi. Yani çocuk yaşta başlar ve aldığınız eğitimle başarılı olursunuz. Aldığınız eğitimin başarılı e, sonuçları ekonominizin iyi gitmesine sebep olur. Ekonomi iyi gittiği zaman iyi yatırımlar, sağlıklı yatırımlar olur ve bu ülkenin dış güvenliği, iç güvenliği, savunması, uzay sistemleri, sağlık sistemleri gibi birçok kanalın e, akışını ve zeminini hazırlar. Bir de şu var. Bakın, Türkiye'de e, eğitimini bizim üniversitelerimiz çok kaliteli, bizim hocalarımız çok kaliteli insanlar. Eğitimlerini tam anlamıyla kendilerini geliştirerek net bir şekilde almış insanlar. Ama bizim bir sorunumuz var ve bu sorun bence şu an gündeme gelmiyor fakat Gerçekten genç arkadaşlarımız Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, özellikle Amerika'da, e, Orta Doğu'da e, ve Avrupa'da gezip görmesi gereken, oradan buraya uyarlaması gereken çok fazla şeyler var. Biz Avrupa'ya ya da Amerika'ya gittiğimizde oranın medeniyetine yönelik bir bakış sergileyeceğimizi düşünerek söylemiyoruz bunu. Bakın orada üretim, üretim sektörü e, ben çocukluğumdan beri bilirim. Bir Çin malı vardır, bir de Amerikan malı vardır, Alman malı vardır. Yani Çin malının daha sağlam olmadığı ama Amerikan ya da Alman malzemelerinin daha sağlam olduğunu. İşte buradaki dengeyi sağlamak için ürünü yerinde görmek gerekiyor bence ve serbest dolaşım olması gerekiyor. Üniversite öğrencilerinin bir kere eğitim alanında gezeceği bütün ülkelerinin ücreti devlet tarafından ödenmesi ve o imkanların oralara, o insanlara sunulması gerekiyor. Çünkü biz bir şeyleri araştırmaya gideceğiz. Evet, turistik gezi vesaire bunlar ayrı. Bunlar kişinin ekonomik koşullarına göre değişebilir. Fakat eğitim alanında e, sınırlı sayıda arkadaşlarımız yurt dışına gidebiliyor. Yurt dışında eğitim alabilirsiniz. Yurt dışında okuyabilirsiniz. Fakat iş hayatına girdiğinizde, üniversite öğrencisiyken daha iş hayatına girmeden hangi sektörde iş yapacaksanız gelişmiş ülkelerde, ekonomisi gelişmiş ülkelerde onların nasıl yaptığını öğrenirsek, oradaki teknolojiyi buraya uyarlamaya çalışırsak inanın kalkınmada çok ciddi bir ivme kazanır. Yani gençler olarak böyle bir e, farklı bir açı bu ama bu
Talebiniz. Ben ben çok haklı buluyorum, çok haklı buluyorum. E, vizyon geliştirmek e, açısından özellikle her gencin en az hayatının bir yılını e, iş hayatına atılmazdan evvel mutlaka yurt dışında e, değerlendirmesi, görmesi, kendini geliştirmesi ve donanımı arttırması yönünde sizinle çok hemfikirim. Keşke böyle bir imkan yaratılsa. Bilirsiniz, mutlaka okumuşsunuzdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini atan yedi yüz elli gençtir. Bunun yüz elli kadındır e, biliyorsunuz.
evet.
E, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurar kurmaz çok başarılı yedi yüz elli öğrenci ülkenin dört bir tarafından seçip yurt dışına özellikle gönderip ondan sonra da e, ülkenin inşası esnasında çok önemli yerlerde görevler vermişlerdir. Onların e, sarf ettiği enerji yüz yıllık Cumhuriyet'in ayakta kalmasındaki en önemli etkendir. Ne kadar mühim bir şey söylediniz. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Vaktimiz çok daraldı.
Evet.
Ee, çok kısa bir süre sonra bir başka yayında olmak mecburiyetindeyiz. İyi ki geldiniz. Ne güzel bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sağ olun kıymetli vaktinizi ay- ayırdığınız için. Lütfen bu yayını daha çok izleyene e, ulaştırabilelim. Siz de gruplarınızla paylaşın ki sizin sesinizi daha çok duyabilsin herkes.
Mutlaka.
Müteşekkirim. Bütün teşkilattan arkadaşlarınıza da Ankara'dan selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz biz de bizi yayına aldığınız için, düşüncelerimizi aktarmamıza bir aracı olduğunuz için çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben de çok keyif aldım bu yayından. Umarım kısa zamanda tekrar tekrarlarız bu yayını.
Çok sevinirim.
Ee, bizden de Ankara'ya bolca sevgi ve saygı, en sıcak günleri gönderiyoruz oraya.
<laughs> Göndermeyin, yanıyoruz.
Hepiniz kendinize iyi bakın. <laughs> Biz çok biz çok ısındık biraz da.
Göndermeyin. Orada kal. <laughs>
Mansur Başkan yansın biraz da orada sıcaktan.
Çok hoş. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Rica ederim. Sağ olun.
Ne hoş bir sohbetti değil mi? Ülkenin gençleri başka bir perspektiften dünyaya bakıyorlar. Bence çok önemliydi. E, Cumhuriyet Halk Partisi Adana Gençlik Kolları, İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Mete Çelebi canlı yayında konuğumuzdu. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Yönetmen arkadaşım sevgili Bahar Erten'le birlikte bir sonraki yayında yine karşınızda olacağız.